Herkese merhaba, ben Seher Söz Konusu Sanat'tan. Bugün Edip Akbayram'dan Hasretinle Yandı Gönlüm şarkısını detaylarıyla birlikte inceleyeceğiz. İlk ölçüye baktığınızda ilk önce bir vuruşluk sus, daha sonra si, do, do, do geldiğini göreceksiniz. İkinci ölçüde ise küçücük yarım bir susumuz var. Daha sonra sus, re, mi, re, mi, re, do, si, do, si, la şeklinde devam ediyor. İlk iki ölçüyü örnek olarak çalıyorum. Bir kez daha çalıyorum. Sus. Üçüncü ve dördüncü ölçüye bakalım. Sol, la, si, si, si. Daha sonra yine yarım bir sus göreceksiniz. Sus. Do, re, do, re, do, si, la, si, la, sol. on altılık notalar bol bol mevcut olacak bu satırda. O yüzden dikkatli bir şekilde çalmanızda fayda var. Çünkü parmak hareketleri çok önemli. Burayı çalıyorum. İlk satırı baştan sona kadar bir kere çalıyorum. İkinci satıra geçtik. İlk iki ölçüye bakalım. Fa, sol, la, la, la. Yarım sus. La, si, sol, fa, mi, fa geldi. Burada özellikle fa, mi sesleri kalın sesler olduğu için, birinci oktava ait olduğu için daha hohlayarak üflemenizi tavsiye ederim. Burası çok gergin olmamalı ya da çok küçük üfleyişler yapmamaya çalışın. Kalın sesleri ancak o şekilde e, temiz çıkartabilirsiniz. Çünkü ince seslerde, örneğin ikinci oktav, şu dudağımın biraz daha küçüldüğünü göreceksiniz. Ancak böyle ince sesleri elde edebiliyorum. Fakat e, birinci oktavda olabildiğince açık tutuyorum, hohlarmış gibi.
Şeklinde. Buradaki dudağımda zaten göreceksiniz onu. İkinci satırın üçüncü ve dördüncü ölçüsüne bakalım. Re, mi, fa, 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 mi, re. Sus, sol, la, fa, mi. Fa, mi, re kısmında bir ritim kalıbı var. İlk iki kısım on altılık, daha sonra bir tane sekizlik gelmiş. Yani iki tane çeyrek, bir tane yarım var. Bunu Karaman kelimesi olarak düşünebilirsiniz. Karaman kelimesini nasıl söylüyorsak aynı şekilde notaları da böyle çalabilirsiniz. Örneğin bir daha çalıyorum. Bu satırı baştan sona bir kere çalıyorum. Üçüncü satırın ilk iki ölçüsündeyiz. Yine bir vuruşluk susla başlamış. Sus, re, mi, mi, mi. Yarım sus, mi, fa, mi, re, do geldi. Sus. Bu satırın üçüncü ve dördüncü ölçüsü. Yarım suslar var. Çok dikkat etmek lazım. Sus, mi, fa, mi, re, do geldi. Sus şeklinde. Mi, fa, mi, re, do. Sonra tekrar yarım sus. Re, mi, re, do, si. İki ölçüyü, son iki ölçüyü birleştireceğim. Bu yarım sesleri aslında kısa bir nefes hareketleriyle bile e, yapabilirsiniz. İşinizi daha kolaylaştıracaktır. Örneğin, tabii ben biraz abartarak gösteriyorum şeklinde. Bu satırı baştan sona çalacağım.
Dördüncü satırın başındayız. İlk iki ölçü. Yine bir sus geldi, bir vuruşluk. Daha sonra si, do, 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 si, do, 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 sus, re, mi, re, do, si geliyor. Sus. Üçüncü ve dördüncü ölçüdeyiz. Yine bir sus geldi, bir vuruşluk. La, si, si, la, sol, es, sol, la, la, sol, la. Sus. Bu satırı da tamamlamış olduk. Baştan sona bir kere çalıyorum. Beşinci satırın ilk iki ölçüsündeyiz. Sus, si, do, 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 es, re, mi, re, do, si geldi. Üçüncü ve dördüncü ölçüye bakalım. <clears throat> Sus, la, si, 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 do, re, do, si, la. Şimdi burada si'nin diğer ölçüye uzatma bağını göreceksiniz. Yani aslında bir ile yarım vuruşu birbirine bağlamış ve bir buçuk vuruş gibi çalacaksınız burayı. Önce bağsız çalabilirsiniz. Önce uzatma bağını yapmayın. Örneğin sus gibi ayrı ayrı çaldım. Bu, bu şekilde çaldığınızda daha rahat anlayacaksınız sürelerini. Uzatma bağını sonradan ekleyebilirsiniz. Bir kez daha e, uzatma bağı olmadan çalacağım. Daha sonra bağı ekleyeceğim. Sus. Şimdi bağlı çalıyorum. Bu satırı baştan sona çalıyorum.
Son satırdayız. İlk iki ölçüye bakacağız. <clears throat> Yine sus işareti, bir vuruşluk, sus, sol, la, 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 si, sol, fa, mi, re geldi. Burada yine la ve bir sonraki ölçüdeki la'yı uzatma bağıyla, bağı, bağla, bağıyla birbirine bağlamış. Önce bağsız sonra bağlı çalacağım. Sus. Şimdi bağlı çalıyorum. Sus. Ve son iki ölçüye geçtik. Sus, mi, fa, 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 mi, re. Yine bir karaman e, ritim kalıbıyla karşı karşıyayız. Mi, fa, fa, karaman gibi düşünebilirsiniz bunu. Daha sonra sus, sol, la, fa, mi geldi. Çalıyorum. Sus. Bu son satırda incelemiş olduk. Baştan sona bir kez bu satırı çalacağım. Burada en sonda da tekrar işareti koymuş. Sanıyorum ki evet, bir önceki satırın başına döneceksiniz. İki kere çalmış olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer aklınıza takılan sorular varsa yorumlar kısmından bize iletebilirsiniz. Bildirimleri açmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız.